AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, seçim çalışmaları kapsamında bir dizi temaslarda bulunarak vatandaşların bayramını kutladı.
Sabahın erken saatlerinden itibaren ziyaretlerini sürdüren milletvekili adayı Cevheri, ilk ziyaretini Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubesi'ne yaptı. Ramazan Bayramı'nı kutlayarak desteklerini istedi.
Vatandaş listeyi tartışmıyor.
Seçim çalışmalarına devam eden Cevheri, Sarayönü Caddesi'nde büyük bir coşkuyla karşılandı. Burada vatandaşlara seslenen Cevheri, "Sizleri tebrik ediyorum. Bugün safınızı doğru adamın yanında belirlemişsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bizler de ürettiğimiz politikalarla sizlere layık olacağız. Sizleri mahcup edecek bir yol izlemeyeceğiz. Sizlerle birlikte kol kola Allah'ın izniyle bu yolda beraber ilerleyeceğiz. Türkiye'nin bayrağını bütün dünyaya diktiğimiz gibi Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ı zirveye taşıyacağız inşallah. Bu şer odakları kesinlikle başaramayacak" dedi.
Bir yol izlemeyeceğiz, bir siyaset yapmayacağız. Sizlerle beraber kol kola Allah'ın izniyle
23 Nisan Pazar günü saat 16'da Diyarbakır yolu üzeri Ali Baba Mahallesi Hazreti Ali Camisi'nin bitişinde seçim destek bürosunun açılacağını belirten Cevheri, herkesi açılışa davet etti.
Yani geçmiş büyüklerimiz vardı, koalisyonlar dönemi. Yarın da saat 4'te bu güzel kalabalığı yanında görmek istiyorum. Bana bir güç verin, bana bir destek verin.